Bu akşam İmam Gazali'nin İhya ül Ümid adlı eserinden konuşacağız. İmam Gazali Hazretlerinin namı ölüm ve ötesiyle ilgili, yani ahiret alemine en iyi anlatan alim ünvanı vardır. Bağdat'ta medrese yöneticisidir, büyük muallimlerdendir İmam Gazali Hazretleri. Allah'ı unutmak. Bir gün Hasan Basri Hazretlerine gelir bir kadın. Der ki, ey Hasan der, benim bir kızım vardı, vefat etti genç yaşta. Onu çok özlüyorum. Bana bir şeyler öğret de kızımı rüyada göreyim. Onun ahiret alemi nasıl çok merak ediyorum der. Ve Hasan-ı Basri Hazretleri bir şeyler öğretir ona, dualar. Sonra kadın uygular, gece rüyasında kızını görür. Bakar ki kızının üzerine siyah katradan bir elbise giydirilmiş, azap çeker olarak görür. Ertesi gün gelir Hasan Basri Hazretlerini anlatır, üzülürler ikisi birden. Bir zaman sonra Hasan Basri Hazretleri o kız çocuğunu kendisi görür rüyasında. Der ki ona, senin bu durumun düzelmesine sebep ne? Daha önce siyah bir elbise varken üzerinde, yani azap görürken birden güzel beyaz nurani bir elbise, güzel bir halde görür. Der ki daha önce kötü bir durumdaydın ama bugün seni iyi görüyorum. Bunun sebebi ne? Bunu sorar. O da der ki kabristanda biz tam 550 tane mefta yatmaktaydık. Oradan bir genç geldi. Allah Resulü'nü seven, onun ahlakıyla ahlaklanan, edebiyle edeplenen bir genç bize Fatiha ve İhlas-ı Şerif okuyup armağan etti ve bizim için hayır dua etti. Onun bu duası yüzü hürmetine Cenab-ı Allah bizi tam 550 tane azap gören meftayı affetti diyor. Ondan sonra kabrimiz cennet bahçesinden bir bahçeye dönüştürüldü buyurmakta. Buradaki kıssadan anlayacağımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın yanında hatırının çok büyük olması. Bunu şöyle düşünün. Mesela bir devlet yetkilisinin yanına kendi başınıza gidin, adam yüzünüze bakmıyor. Ama bir hatırlı insanın selamıyla gittiğiniz zaman onun hatırına ne diyor? Ve aleykümselam, hoş geldin bakalım, şöyle bir otur, ne işin var halledelim. Bunun gibi. Yani bazen dualarımız Cenab-ı Allah bizim kabul etmez veyahut da duamıza bakmaz. Ama biz ne zaman ki Habibinin yüzü hürmetine, sevdiğin kulların yüzü hürmetine dediğimiz zaman o zaman duamız kabule karin oluyor. Bu da aklımızın bir köşesine yazalım inşallah.
<clears throat> Bir gün Peygamberimizden soruldu sallallahu aleyhi ve sellem'den. Mümin kimdir, münafık kimdir? Mümin kim, münafık kim? Resulullah buyurdular. Buradaki hadis-i şerif aynı zamanda müminin özelliklerinden bahsediyor. Neleri yapması gerektiğini, neleri yapmaması gerektiğini uzun bir hadis-i şerif okuyalım inşallah. Müminin işi gücü namazdır, oruçtur. Münafığın işi gücü de hayvan gibi yiyip içmektir. Namaz kılmamak ve Allah'ın koyduğu ahlak esaslarına muhalif bir hayat yaşamaktır. Mümin muzdarip ve sıkıntıda olanlara yardım etmek ve Allah'tan mağfiret dilemekle meşguldür. Münafık ise uzun emeller peşindedir ve hırsla dört bir yana saldırmakla meşguldür. Mümin yalnız Allah'a güvenir. Ondan başkasını hakiki kurtarıcı saymaz. Münafık ise Allah'tan başka her şeye güvenir. Yalnız Allah'a güvenmez. Mümin dinini para ve mal mülk ile satmaz. Önce din iman, sonra mal mülk ve paradır. Münafık ise dinini parayla satar. Onun için para ve mal mülk dinin de imanın da öncesinde gelir. Mümin Allah'tan başka kimseden korkmaz. Münafık ise Allah'tan başka herkesten korkar, bir Allah'tan korkmaz. Mümin günahtan sakınır. Allah için gözyaşı döker. Münafık ise günah işlemekten çekinmez, daima güler. Mümin yalnız kalıp kalbinde Allah sevgisini geliştirmeyi sever. Münafık ise yalnızlığı sevmez, devamlı insanlarla karışık olmaktan hoşlanır. Mümin ıslah etmeyi sever, bozgunculuktan sakınır. Münafık ise fesatlığı ve yıkıcılığı sever ve bu fesatlık sonunda parsa toplamak ister, bir menfaat sağlamak ister. Mümin sırf Allah'ın emri olduğu için kötülükleri men eder, iyi şeylerin yapılmasını emreder. Münafık ise kendi menfaati için men eder veya emreder. Hatta kötü şeyleri teşvik eder, iyi şeylerden men eder. Nitekim Allahu Azimüşşan buyurur ki, münafık erkekler de münafık kadınlar da birbirinin tamamlayıcısıdırlar. Hepsi birbirine benzer. Onlar kötülüğü emrederler. İyiliklerden vazgeçirmeye uğraşırlar. Ellerini cimrilikle sımsıkı yumarlar. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onları unuttu. Şüphesiz ki münafıklar fasıkların ta kendileridir.
Allah erkek münafıklara da kadın münafıklara da bütün kafirlere de içinde ebedi kalmak üzere cehennem ateşini vaat etti. Bu onlara yeter. Allah onları rahmetinden kovdu. Onlara bitmez tükenmez bir azap vardır. Tevbe suresi 68. ayet-i kerime. Allah muhakkak ki münafıklıkları da kafirleri de cehennemde toptan bir araya getirecektir. Kafirler ve münafıklar küfürleri ve nifakları üzerlerine ölürlerse onlar için ebedi cehennem azabı vardır. Görüldüğü gibi ayette önce münafıklar gelmekte. Çünkü münafıklar kafirlerden daha şerir ve tehlikelidirler. Yine Rabbimiz buyuruyor ki şüphesiz münafıklar cehennemin en aşağı tabakasındadırlar. İmkansız onları kurtarmaya bir yardımcı da bulamazsın. Buradaki ayet ve hadislerde görüldüğü gibi münafıkları ve kafirleri tarif ediyor Cenab-ı Allah. Münafık kimdi? Hatırlayalım. Münafık ben Müslümanım dedikten sonra yani iman kalbine tam yerleşmemiş, menfaat için yahut da insanları kandırmak için Müslümanca hareket eden insandır. Ama kalbine sinmemiş Müslüman, özünü vermemiş, Allah'ın emirlerini gerçek anlamıyla sarılmayan insan demek. Cenab-ı Allah işte onlara dini özümsemediği için, insanları aldattığı için, dine zarar verdiği için ne diyor? Kafirlerden daha aşağıdır. Cehennemin en alt tabakasına, yani kafirlerden bile daha aşağılık, en alt tabakasına onlara koyacağını bildirmekte. Bir gün Cebrail aleyhisselam peygamberimize gelir. Allah Resulü ey Cebrail bana cehennem ateşini ve sıcaklığını anlatır mısın diye sorar. Cebrail aleyhisselam peygamberimize şöyle cevap verir. Allah cehennem ateşini yarattı, tam 1000 sene yaktı. O cehennem ateşi kızıl hale geldi. Daha sonra 1000 sene daha yakıldı o kızıl ateş. O cehennem ateşi bembeyaz kor haline geldi. Daha sonra o cehennem ateşi 1000 yıl daha yakıldı ve simsiyah kor haline getirildi buyuruyor.
Bizim dünyada gördüğümüz şu ateş 70 derece soğutulmuş ateştir bizim faydalanmamız için. Cennet ve cehennem daha iyi idrak edebilmemiz için Cenab-ı Allah bizlere cennetten de cehennemden de birer misal, örnek bu dünyada vermiş. Biz buna birer cüz diyoruz, bir parçası. Yani cehennemi anlayabilmemiz için dünyadaki ateşe bakmamız lazım. O ateşe örneğin parmağınızı sokun, bir saniye durduramazsınız. Etinizi, derinizi hemen kabartı verir. O kadar şiddetli. İşte insan o ateşe bakıp ben kusur ve günah işlemeyeyim. Yarın Cenab-ı Allah beni bu ateşe atarsa bu şiddetli ateşte ben dayanamam demesi lazım. Bugün günümüzde televizyon ekranları çok gelişmiş artık, sinema sektörü. Efendim keşke şu cehennemliklerin hallerini bir çekiverseler. Yani o kadar güzel bir senaryo olur ki. Mesela bir insanı cehennem ateşine sokuyorsun. Oranın alevi derisinin yüzünü yakıyor. Yani şu deriyi yüzden çekin, ne çıkar? Burnun delikleri, dişlerin sırıtma hali. Yani korkunç bir şekil çıkar. Cehennemliklerin hali bu. Geçen gün bir meali şerif okuduk. Ne diyordu? O cehennemlikler diyor, feryat ederler. Pek çok kez ölmek isterler. Allah'a yalvarırlar. Ey Rabbimiz, biz bu cehennem ateşinde yana yana dayanamıyoruz artık. Bizim canımızı al diye feryat ederler diyor. Yani sessizce isterler demiyor burada. Feryat kelimesi kullanıyor. Yani o kadar canları yanar, o kadar canlarına tak etmiş ki yani feryat ediyorlar. Ey Rabbimiz yeter artık, bizi öldür diyorlar. Yok olalım, kaybolalım ama şu azabı bizlere yaşatma der. Son olarak cehennemin tabakalarının isimlerini sayıp konumuzu bitirelim inşallah. Cehennem 7 katlıdır. Bodrum gibi düşünün. Cennet üst üstedir. Yani 8 katlı bir bina gibi ama cehennem bir bodrum gibi alt alta. En alt tabaka münafıklar için buranın ismi Haviye'dir. Ondan sonra <clears throat> alttan ikinci tabaka putperestler ve Allah'a şirk koşanların gireceği yer. Buranın ismi Cahim'dir. Üçüncü tabaka İslam dininden dönen mürtetler için ismi Sekar'dır. Dördüncü tabaka iblis ve ona kananların yeridir. Buranın adı Lezza'dır.
Beşinci kat Yahudiler için hazırlanmış hutamedir. Altıncı tabaka Hristiyanlar için hazırlanmıştır. Buranın adı Seyir'dir. Ve Cebrail yedinci tabakaya gelince sükût eder. Peygamberimiz ey Cebrail niçin sustun deyince, ey Allah'ın Resulü yedinci tabakada senin ümmetinin tevbe etmeden, günahlarını affettirmeden vefat edenler içindir. Muhammed ümmeti için der. Rabbim inşallah o yedinci kat cehennemden hepimizi azat etsin. Girmekten muhafaza buyursun. Lillahi Teala'l Fatiha.